Merhabalar arkadaşlar, Favori Game'e hoş geldiniz. Ben Süleyman ve bugün yepyeni bir Minecraft Modlu Survival bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsınız en son paketler açtık. Berat'la aktık, böyle kule bastık Berat'la öbür bölüm. Geçen bölüm pardon. Şimdi arkadaşlar çok ama çok güzel, çok güzel, çok tatlı bir haberim var. Bir adet süper kahramanı daha bitirdik. O paketleri açtık ya arkadaşlar, 16 tane. İşte onlardan şey çıktı. Şimdi oluyor. Şey çıktı. Şimdi söylemeyeyim adını. Bak şimdi olmuyor bak. Şimdi söylemeyeyim adını arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım ne çıkmış. O bomba isim kim? O hangi karakter? 16 tane arkadaşlar bekleyemedik Berat'la. Dedim bu arkadaşlara söylemeyelim, açalım. Şimdi o güzel karakter. Tu, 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 tu. Joker! Evet arkadaşlar, Joker bitti. Görüyorsunuz Joker. Joker olduk. Size gerçekten Game Mode'dan almadım. İnanmıyorsanız gidin herkese sorabilirsiniz. Berat'a sorun, Game Mode'dan aldıysam Allah cezamı versin. Allah belamı versin. Her şeyde böyle diyeceğim. Arkadaşlar gerçekten Game Mode'dan almadım. Game Mode'dan alsam zaten hile olur zaten. Bir oyunun amacı kalmaz değil mi? Oyunun amacı kalmaz arkadaşlar. Ama bak bitireceğim bazı özel karakterler de var bak. Bak şunu bitirebilirim bak. Şu dervişi bitireyim mi? Bazı bir sürü karakteri bitirebilirim arkadaşlar ama bitirmeyeceğim. Bir sürü points'im var. 801 tane points'im var. Bitirmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi Joker'le biraz akalım değil mi yani? Yani bir şeyler basalım ya. Bir şeyler öldürmek istiyorum. Joker'le ağzını burnunu kırmak istiyorum milletin. At olayım bari. Koşalım gidelim dört yola. Hey! Öbür bölümde söylemiştim bunu. At olmuştu zaten önceden. Yapma. O artık bir Joker. O artık bir Joker. Arkadaşlar videonun kapağını mesela o bölüm mesela flash olduk. Flash bitirdik. Flash olduk. Flash'ın resmini koyacağım. Bu sarı şey ne? Oh shit man. Sarı şey flash olduk. Flash'ın bugün Joker'in şeyini koyacağım arkadaşlar. Onu da bir baştan söyleyeyim dedim. Sonra dersiniz la öküz gargosu la ne Joker'e koyuyorsun la ye demeyin falan demeyin. Bunlar iyi şeyler olsun diye geliyor. Yani siz istiyorsunuz diye oluyor arkadaşlarım. Benim okul arkadaşlarım istiyor ama okul bitti. Face'ten konuşuyor. Konuşuyor.
Face'ten beni takip edebilirsiniz. Çok sevinirim. Bismillah. Şimdi dur dur dur. Çekirdeği kırmam lazım ilk önce. Kır abi hadi. Bismillah. Şunu çekirdeği kırmam lazım ya. Canım da gitmiyor ki. Dünyanın en kötü adamı benim dostum. Bunu da aldık. Hemen bir çıkalım. Hemen. Joker çok güzel. Joker çok güzel arkadaşlar. Allah Allah. La öyle olay. Oğlum çıkış nerede? Ha. Yarasa sen buradan çıkamazsan bir daha benimle konuşma. Çok güzel bir laf. Şimdi diamond bulduk. Yes, güzel. Bir adet diamond. Yani biraz 2 adet 3 adet diamond demir blok. Yes, çok güzel. Redstone, lapis lazuli. Ha, kömür güzel, kömür güzeldir. Şöyle lapis lazuli, diamond, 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 diamond. Süngerler de zor kırılıyor. Siktir et diamond, diamond. Demir alalım. Abi bir sünger kırdık ya. Bir tane nerede? Ha. Hop eve gidelim. Boşaltalım üstümüzdekileri. Hız var mı? Hız var bunda. Ben insan olarak gideceğim eve.
The Joker, The Joker, The Flash, The Joker. Burak abi The Flash yazmıştı. Ben de The Joker yazacağım. The Joker. Oo, suyun altında nefes alabiliyoruz. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Alamıyoruz ki. Alamıyor. Alamıyor. Berat bugün gelemedi arkadaşlar. Neden diye sorarsanız camiye gitti. Evet. Camiye gitti. Tıp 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 tıp. Berat camiye gitti. Layo layo layo. Aslında Berat'a çekecektik videoyu. Berat dedi Sülo kanka çok üzgünüm. Ben bu bölüm gelemeyeceğim dedi. Sen benim yerime idare et dedi. İşte falan filan Inter Milan. Berat neden videolara katılıyor arkadaşım? Bir de neden benimle Survival oynamıyor? Neden lan? Arkadaşlar Berat aslında benimle video çekecek. Video çekiyor zaten. Ne desem ona. Şunu ver bakayım. Arkadaşlar Berat benimle oynayacak. Minecraft benimle oynayacak. Aslında Berat. Diamondlarımızı şuraya koyarım. 58 tane diamond. Evet arkadaşlar. Diamond sırrı yapayım kendime. İşte arkadaşlar Berat benimle şey yapacak. Benimle beraber oynayacak Survival'ı. Onu da şeye davet edebilirim. Survival bölümüne. Ama bilgisayarı kaldırır mı? Onu bilemeyeceğim. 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 La oğlum chestplate'imiz vardı ya. La kahretsin. Bir dakika ben bir şey denemek istiyorum. Batuhan abiden indirdim modu. Topraktan diamond oluyor mu? İndirmiştim. Bilmiyorum. Bakacağız artık. Oluyorsa çok tatlı olur. 8 tane yeter. Tamam. Koş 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 koş. Hop. Oluyor. 4 diamonds. Şuraya atalım. Tamam. Chestplate'imiz vardı ama kalsın orada. Şimdi pantolon yapacağız. Pantolon yapacağız. Pantolon yapacağız. Pardon. Pardon. Çok üzgünüm. Merhaba. Merhaba. Diamond zırh.
Sana bir çiçek aldım. Merhaba. Şu The Joker. The Joker. Kötülerin kralı artık benim. Kötülerin kralı artık benim. Du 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 du. The Joker. Du du Joker. Du Joker. Du du Joker. Du Joker. The Joker. The Joker. The Joker. The Joker. Bir tane daha şu ambush tamamlayayım mı la? Yodlo. Yodlo. Şu ne lan? Şunu çok merak ediyorum. Nightlers. Hulk olayım mı la? Arkadaşlar Hulk olayım mı? Öbür bölüm Hulk olacağım. Şimdi dur. Hulk. Tanesi 500. Yetmez. Hulk'a yetmez. Iron Man. Iron Man yeter mi? Tanesi 400. Hulk'un bizim öbür bölüm kalmış. Ama arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki Modlu Survival bölümünde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.